Bakıcı Bean.
Ah. Ah. <laughs> Merhaba.
Oh. <laughs> Bu çok güzel olacak. Ah. Evet, bunu yapabilirsin ayıcık. İyi şanslar. 3, 2, 1, hadi. Evet. Yaşasın ayıcık, yaşasın. Başardın, başardın. Aa, ne oldu?
Günaydın.
Yapma, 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 yapma. Oh.
Aa! Oh, oh, au, oh, uh.
Oh. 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 Oh.
Aa.
Oh.
Aa.
Aman tanrım.
Aa. Bana bir ambulans çağır hemen.
Tamam.
Oh, oh, oh.
Oh. Ben özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Oh. Oh.
Hmm.
Ah. Oh, olamaz. Ha. Televizyon. Belki biraz güreş. Ha? Evet. Evet, şimdi uzaktan kumanda nerede? Oh. Ah. İşte burada.
Oh.
Oh. Olmadı.
Mm.
Hmm. Niye çalışmıyor ki? Oh. Oh.
No, yapma.
Oh, affedersin. Oh.
Oh.
Ah.
Oh.
Oh, çok çok özür dilerim.
Oh.
Oh.
Ah. Harika. Sanırım hastanız eve gitmeye hazır.
Ah, güzel.
Oh. Oh.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ah. İşte geldik.
Ah. Hmm.
Her şey pırıl pırıl.
Hmm. Şu işe bakın.
Ve bunları da çöpe attım.
Güzel.
Eğer bir sorun olursa bunu çekin.
Nasıl? Oo, çok güzel, çok güzel.
Hı hı. Sadece acil durumlarda, tamam mı?
Oo. Aa, evet, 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 elbette.
Evet. Tamam. Ha? O, o. Ha, ha, ha. Ne oldu?
Sadece deniyordum.
O, o. İyi pekala. Tamam, görüşürüz.
<laughs>
Oh. Oh. Ah, Ama bu ya. Evet. Tamam. Evet. Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Evet.
Televizyonu açar mısın lütfen?
Oh, tamam.
Oo.
Oh, oh. Ah, olamaz. Oh, oh, oh. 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 Oh, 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 oh. Ah, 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 oh. Ah. Ah, ama tanrım, bu, ama ben, a, a, o, a, o, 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 a, a, o, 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 a, o. A, o. Ah, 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 ah. Evet, ne var?
Kanalı değiştirebilir misin?
Of, iyi tamam.
Hayır.
Of.
Artan sıcaklık tüm canlıları
Sıkıcı.
Öf.
etkiliyor.
Oo, evet, biraz güreş iyi olur. <laughs> Aa, bekle, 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 bekle.
Ne var?
Sesini açar mısın?
Evet, tamam. Burada bekleyin, tamam mı? Evet, işte. Bunu da koyalım. Evet. Buyurun bakalım.
Oo, çok güzelmiş.
Güzel.
Hmm. Oh. <laughs>
Aa, yine ne var? Evet, tamam, tamam, tamam. Ne oldu ne?
Ne oldu ki? Ne oldu?
Zili çaldın ya işte. Sopa galiba ona değdi. Ona...
Ama ben dokunmadım bile.
Ya? Bu da ne? Ama bu... Ama...
Ah.
Aa, olamaz. Ha? Seni küçük yaramaz seni. Ha. Ha. Gel bakalım buraya. Hop. Ha. Gel. Ama. Hop. Hop. Aa, olamaz. Yaptı. Ah. Oh. Evet.
Lütfen gürültü yapma. Güreş izlemeye çalışıyorum.
Olamaz. Pekala. Oh?
Kapı.
Tanrım.
Programımıza hoş geldiniz.
İçeri gelin.
Oh, oh canım canım.
Aa, hoş geldin canım. Çay ister misin?
Oh, çayı ben yaparım.
Hayır hayır. Çayı Bean yapar.
Ne?
Oh, ben yaparım.
Oh.
<laughs> Benim için sorun olmaz Bayan
Hayır hayır hayır.
Oh.
Wicket.
Benim için olur. Bay Bean, iki çay lütfen. Oh, oh, oh.
Oh. İki çaya. Tamam. Öyle olsun o zaman.
Bunu kampanyalı fiyatımızdan alabilirsiniz.
Oo. Oo.
Oh, güzel değil mi?
Hatta garantisi de fiyata dahildir. Sakın kaçırmayın.
Çok güzel.
Tam olarak 10.000 pound.
Ama biraz pahalı.
Bu inanılmaz kampanyalı fiyatımızı sakın kaçırmayın.
Hmm. Evet tamam, görüşürüz. Güle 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 güle.
Hoşça kalın.
Pekala. Aha. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Evet tamam. <laughs> Bayan Wicket.
Ay, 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 ne? Oh, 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 ha, ah, bu da nedir?
Bakın.
Oh. Ah, oh, oh.
Ne düşünüyorsunuz?
Oh, oh. Aha, bu çok güzel.
Oh.
Oh. <laughs>
Ya.
Oh, evet. Oh. Hmm. Ne?
Hı?
Oh, <laughs> bu gerçekten harika.
Hı?
Oo. Oh.
Merhaba. <laughs>
Oh, zamanlaman mükemmel. İçeri gel, içeri gel. <laughs>
Oh, merhaba. <laughs>
Günaydın.
Günaydın. Oh.
Devam edin, devam edin.
Oo. <laughs> İçeride kapalı kalmaktan daha güzel. <laughs> Vay canına, evet. <laughs> Evet.
Aha, tamam. Oh. Hey, çıkar beni. Bean.
Oh, eyvah.
Pekala. Çay ister misiniz?
Bean.
Oh, oh, evet lütfen.
Oh. Oh. Beni takip edin.